Herkese merhaba. Bugün çok konuşulmayan ama milyonlarca kadının yaşadığı bir sorundan bahsetmek istiyorum. İdrar kaçırma. İdrar kaçırma, kontrolsüz idrar tutamama halidir. Yaşla birlikte sıklığı artmaktadır. Menopoz yaşına kadar üç dört kadından biri, menopoz yaşından sonra ise iki üç kadından biri idrar kaçırma problemi yaşamaktadır. Bu durum kadınlarda özgüven eksikliği, utanma duygusu, kendini kötü hissetmeye neden olmaktadır. Hatta utanma duygusu o kadar ağır basar ki idrar kaçırdığını saklar, bazen de bu durumun normal olduğunu düşünür. Bazı risk faktörleri var ki idrar kaçırmayı daha çok arttırırlar. İri, zor vajinal doğumlar, menopoz, sigara içme, kronik öksürük, kronik kabızlık, şişmanlık, diyabet, bel fıtığı gibi sinir sistemi hastalıkları idrar kaçırmayı arttıran risk faktörleri arasındadır. Kadınlarda idrar kaçırma, yaşam kalitesini oldukça kötü etkileyen yaygın bir durumdur ve çok çeşitli sebepleri olabilir. Enfeksiyonlara bağlı ağırlı idrar yapma ve kaçırma olabilir. Gülerken, hapşırırken, egzersiz yaparken idrar kaçırma olabilir. Aniden sıkışma hissiyle tuvalete giderken kaçırma olabilir ya da herhangi bir sinirsel hastalık veya idrar yollarına bası yapan herhangi bir kitle idrar kaçırmaya neden olabilir. Belki utandığımız için susuyoruz, belki de normaldir deyip geçiyoruz. Ama idrar kaçırma kader değil, bir hastalıktır ve tedavi edilebilir. Şunu unutmayın, idrar kaçırma probleminiz varsa yalnız değilsiniz. İdrar kaçırma problemini önemseyin ve muhakkak doktor kontrolüne gidin. İdrar kaçırma problemlerinin çoğunluğu yaşam tarzı değişiklikleri ve pelvik kas egzersizleri ile düzelebilir. Bir kısmı ilaçlarla, bir kısmı da cerrahi olarak ameliyatlarla olmak üzere çoğunluğu tedavi edilebilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.